Narin Güran'ın başına ne geldi? Kimlerin parmağı var? Verilen ceza. Hepsi sonunda ortaya çıktı. yirmi bir Ağustos'ta kaybolan ve yaklaşık üç hafta sonra bulunan Narin'in başına ne geldiği yapılan titiz inceleme sonucunda ortaya çıktı. Bu olayda parmağı olan dört kişiye müebbet hapis cezası verilmesi için iddianamenin son şekli verildi. Peki kimler yaptı? Olayın perde arkasında ne var? Şimdi detayları aktaralım. Lütfen videomuz hakkında sizler de yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. yirmi bir Ağustos'ta kaybolduktan sonra bulunan ve yaşamdan koparıldığı tespit edilen Narin'e ne oldu? H T S kayıtları sonrasında ortaya çıktı. Olayla ilgili günler süren çalışmalar sonuç verdi. Ekipler sekiz yaşındaki Narin'in evde öldürüldüğünü ve o sırada dört kişinin evde olduğunu tespit etti. Hazırlanacak iddianamede dört kişinin cinayeti işbirliği içinde işlediğinin vurgulanacağı ve dört kilit isim için ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası isteneceği öğrenildi. İşte Narin cinayetindeki son gelişmeler. Narin Güran olayı Türkiye'nin gündemindeki yerini koruyor. Katil ya da katillerin kim olduğu merak konusu olmuştu. Diyarbakır'da kaybolduktan on dokuz gün sonra cansız bedeni bulunan sekiz yaşındaki Narin'le ilgili olayda amca Salim Güran, anne Yüksel, ağabey Enes, itirafçı Nevzat Bahtiyar dahil çok sayıda kişi tutuklu durumda bulunuyordu. H T S kayıtlarının olayı çözdüğü belirtildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç dün Narin olayla ilgili açıklama yapmıştı. Narin'le ilgili soruşturma titizlikle devam ediyor. Tutuklular var, şüpheliler var. iki yüz elli kişinin ifadesi alındı. Narin kaybolduktan sonra evlerine kamera takanlar oldu. Onlar incelendi demişti ve sürecin sonlanmasına çok az zaman olduğunu söylemişti ve dediği gibi de oldu. Daraltılmış baz çakışmalarıyla önemli verilere ulaşıldı. Teknik çalışmaların son aşamasına gelindi. İddianame hazırlık süreci başladı. Daraltılmış baz çakışmalarında hangi evde kim nerede belirlendi. Yargı süreci uzamadan tamamlanacaktır demişti. Daraltılmış baz çakışmalarıyla önemli verilere ulaşıldı. Oda oda kim nerede belli ifadesini kullanmıştı. Evet, bugün C N N Türk Ankara temsilcisi Dicle Canova, Narin Güran cinayetiyle ilgili yeni gelişmeleri aktardı. İddianameye yansıması beklenen detayları anlatan Dicle Canova, Narin'in evde öldürüldüğünü ve evde olan dört kişinin adını verdi. Canova konuya dair şunları aktardı. Narin evde öldürüldü. Evde dört kişi vardı. Anne, abi, amca ve Nevzat Bahtiyar evdeydi. Amca Salim Güran'la Narin'in ağabeyi, Narin'i yaşamdan kopardığı iddianameye yansıması bekleniyor.
Ve iddianame hazırlandı. Birkaç gün içerisinde mahkemeye sunulacak. Savcı adı geçen, gören, duyan ve konuşmayan dahil herkese en yüksekten ceza isteyecek. Cinayetin odağında ise dört isim var. Amca Salim Güran, abi Enes Güran, anne Yüksel Güran ve Narin'in cansız bedenini ortadan kaldıran Nevzat Bahtiyar. Baz istasyonu verileri daraltılarak yapılan analizle sonuca ulaşıldı. Yani baz ve H T S kayıtları olayı çözdü. Bu kayıtlar gösterdi ki Narin evinde öldürüldü ve o sırada evde amca, abi, anne ve Nevzat Bahtiyar vardı. Dolayısıyla edindiğimiz bilgilere göre iddianamede Narin cinayetinde bu isimlerin işbirliği yaptığı tezi ortaya konulacak. Daha sonra adli tıp sonucu ortaya çıkmıştı. Narin'in yaşamdan koparıldığı ve o sırada ağzından çıkan sıvının amcanın eline bulaştığı. Bu nedenle amcanın kullandığı aracın direksiyonunda ve şoför koltuğunda Narin'e ait D N A izlerine rastlandığı tespit edilmişti. İddianamede bu bulgular yer alacak ve Narin'in abisi Enes Güran'la amcası Salim Güran'ın işbirliği içinde cinayet işlediği vurgulanacak. O sırada evde bulunan dört kişi için de ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep edilecek. Olayın kesin detayları mahkemede çözülecek. Ayrıca bilen, duyan, susan ve yanlış yönlendirenlerin tamamına da üst dereceden cezalar verilecek. Peki neden öldürüldü? Bu sorunun da mahkemede netleşeceği belirtiliyor. Görmemesi gereken bir ilişkiye tanıklık ettiği iddiası başından beri gündemde yer almıştı. Şimdi ağırlaştırılmış müebbet hapiste yargılanacak bu dört ismin mahkemede neler söyleyeceği merak ediliyor. Ancak görünen o ki iddianamede talep edildiği gibi o köyde bu olayla ilgili kim varsa hepsine ceza yağacak. Cinayet sırasında aynı yerde, yani Narin'in evinde bulunan dört kişi için ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmesi davanın odağında olacak. Şimdi burada sorulması gereken birkaç soru var. sekiz yaşındaki bir masumu bu kadar kolay nasıl hayattan kopardılar? Bu kadar acımasız hale getirecek nasıl bir yapıları ve kişilikleri vardı ki yaşamdan kopardılar? Narin kaybolduğu ilk günlerde ağıt yakarlarken gözlerinden tek damla yaş gelmemesi nasıl bir vicdan taşıdıklarını ortaya koymuyor mu? Karıncayı bile ürkütmekten ürken bir kültürden gelen bu toplum neden böyle gözünü bile kırpmadan bu eylemleri yapar hale geldi? Yabancı maddenin etkisiyle son zamanlarda birçok olaya şahitlik ediyoruz. Biz mi evlatlarımızı koruyamıyoruz, devlet mi koruyamıyor? Bu suçu işleyenlerin önüne neden geçemiyoruz? Nerede hata yapıyoruz? Yaşadığımız toplumu daha güvenli hale getirmek için her bireye sorumluluk ve görevler düştüğünün farkındayız değil mi?
Çocuklarımızı küçük yaşta doğru bir eğitimle hayata hazırlamak hepimizin başlıca görevleri. Devletin de bu temiz toplum üzerinde en caydırıcı cezaları ve eğitimi artık hayata geçirmesi gerekiyor. Evlatlarımızın elimizden kayıp gitmeden bir an önce önlem alınması elzem hale geldi. Lütfen sizler de video ve konu hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayınız.